Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Solar Smash oyununa devam ediyoruz. Dünyaları parçalayacağız. Bu oyunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atanlara buraya ismini yazacağım dünyaya.
Arkadaşlar abone olup like atarsanız çok sevinirim.
Toprak da çok sevinirmiş abone olup like atarsanız. Hemen abonenizi like'ınızı atın. Sonra da unutmayın. Abone olup like atarsanız bu dünyanın ismi, abone olup like atanların ismini yazıyorum.
Arkadaşlar akşam birinci bölümde video bitiyordu. Azıcık dalmıştı. Tam yeni uzaylı şey daha dermiş.
Yeni bir dünyamızı açtık biz. Bizim haberimiz yoktu. Şöyle yeni bir dünya açmışız şuradan. Kurabiye dünyası.
Aç aç.
<laughs> Dur açacağız da.
Allah.
Arkadaşlar nasıl isim yazacağım diye sorarsanız da şuradan lazeri alacağım. Mesela böyle.
Bilemiyorum kaç dakika olduğunu, 5 dakika ancak yani.
Şöyle yazabilirsem. Pardon, bir değil.
Arkadaşlar Ladar biraz azıcık yapıyor Ladar.
Bunu ne yapacağım arkadaşlar? Mesela Rüzgar yazayım. Şöyle. R. Mesela Rüz yazdım. Sonrasında yazarım. Bu arada bir resetleyeyim. Şuradan. Şimdi tekrar göstereyim sizlere. Şöyle.
Arkadaşlar hemen Durabi dünyamızı açıyor. Açacağız şimdi.
Daha açmadık, açacağız. Mesela Rüzgar yazdım. Ya biraz Q'ya benzedi. A'mız. Şimdi bir şey olmaz. Hop. Evet, yazdık.
O ekmeğe para
Yazdık
Şöyle uzaktan
verince acıyor.
arkadaşlar.
Allah
Şimdi
göstereyim.
size.
Durabi'ye dünyamızı açıyoruz.
Ulan 3 tane ekmek 11 lira burada.
Açacağız, dur bir.
O zaman neden
Bakın, bak
Oğlum çok paramız gidiyor, ben
açmıyoruz abi?
bak Rüzgar.
anlamıyorum.
Gördünüz mü? Sizin de böyle isimlerinizi yazacağız.
Tamam abi.
Paralarımızı alalım durursa olmaz.
O yüzden hemen abone olup like atın. İsimlerinizi yazacağım.
Artan paraları alsak size.
Abi.
Böyle. Abone ama sadece abone olup like atanların
Hadi Durabi'ye dünya.
Onu alsana toprak
ismini yazıyorum. O yüzden hemen aşağıdan unutmadan hemen aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bununla da yapabiliriz isminizi.
Abi.
Yorumlarda yazın.
Abi aşağıda diyorlar ki
Ha, neyle isim yazayım? Şöyle.
haber çıkıyor
Böyle de yazabiliyorum. Bakın.
öyle bir dedi bırak.
Ama eriyor arkadaşlar. Değil mi?
Yorumlara da yazabiliyorum böyle. Ama kanala abone olup like atarsanız yazacağım. Hadi yavaştan kurabiye dünyamıza geçelim. Ya da geçmeyelim. İlk şu dünyaları bir gösterelim şöyle.
Abi, o zaman Dalton'la dünyamıza geçiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi ilk olarak güneş sisteminde bize işte dünya gibi böyle şeyleri göstereyim. Mesela bu ay. Ay'a şöyle bir T yapayım bu sefer. Bu değildi. Böyle toprağın T'si.
Arkadaşlar artık bu dünyamızı patlatalım.
Şununla patlatalım. Şunu atıyoruz. Buydu galiba. Geçen bir tane attığımızda patlatmıştı. O buydu galiba. Bakıyoruz şimdi. Yok bu değildi. Bu ne yapacak? Ne oldu? Oo, bu da iyiymiş bak. Ne oluyor lan? Bu da mı patlatacak? Bu ne? Çok iyi bu. Patlayacak umarım. Patlar şimdi. Evet.
Arkadaşlar.
Dünya gitti mi?
Dünya, arkadaşlar dünyanın yeri dedi ama yeniden güzelleşiyor.
Yok yani ay. Tamam ayı gördük. Venüs varmış burada. Venüs'ü de bakalım hemen.
Ve
Venüs'ü de gördük. Hemen hepsine bakacağız. Bu da dünya. Mars. Büyük bir Mars. Jüpiter. Jüpiter büyükmüş. Küçük sanıyordum Jüpiter'i.
arkadaşlar Jüpiter'e bir şey oluyor.
Satürn.
Hemen bir Dalton'lu dünyamıza geçmek istiyorum.
Bu Satürn'müş.
Abi tamam biliyorum.
Bak toprak etrafında şeyler var. Tamam geçeceğiz, dur geçeceğiz.
Dalton o zaman geçelim.
Sabırlı ol. Bu da Uranüs.
Uranüs patlıyor mu? Bir bakalım.
İsmi neymiş bunun? Neptüne. Sonrasında Pluto. Böyle bunun ismi de Pluto'ymuş.
Abi artık Dalton
Ganymede. Bu küçükmüş biraz. Bu neymiş? Bu dünya mı? Abi iki tane dünya var burada. Bu da farklı bir şey. Bu ne?
aynı değil ki.
Aa, bu ne?
Uranüs.
Burada bunu...
Hayır. Abi bir patlatır mısın?
Dur bir dakika.
Ve böyle patlat.
Boyayabiliyormuşuz galiba.
Bu ne ya? Burada değişik şeyler var. Güneşin rengini ayarlayabiliyoruz galiba. Şöyle olsun rengi. Bu ne ya? Tam böyle olsun. Tamam, bunları geçelim. Zaten direkt her şeyi geçtik burada.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şöyle bir dünyamız var. Başkaları göstermeyeceğim. Çok vaktinizi almak istemem. Arkadaşlar bu dünya çok güçlü çünkü bunun etrafı şimdi görürsünüz. Bunun etrafında koca kalkanlar var. O yüzden buna hiçbir şey olmuyor. Bakın. Hiçbir şey olmadı. O yüzden buna biraz güç lazım. Kalkanı kırılabiliyor ama sonrasında tekrar şey oluyor. Kalkanı zayıflatıyoruz şu an. Kırılmasını bekliyoruz böyle. Acaba ne canım? Niye ben bunu yapıyorum ki şu an?
arkadaşlar altını çok güçlü.
Gerçekten kalkan çok güçlü. Tamam, biz şuradan bir güçlü bir şey gönderelim şuraya. Adamlar bir yumruklasın şurayı. 15 tane adam gönderdim. Çabuk abi, abi çabuk. Kalkanlar devreye girmesin. Oyun Yıkın abi şurayı. Bir şeyin kilidi açılmıyor.
Arkadaşlar.
Çabuk çabuk çabuk. Gönder şunları da. Her yeri yık abi, ne varsa yap. Gönder varsa.
Arkadaşlar şöyle bir şey geliyor. Hiç bilmediğim bir şey geliyor. Daha çok çok
Abi rengi açıldı.
Hediye hediye hediye. Daha çok biraz daha. Daha çok abi.
Artık ne olursa olsun.
Arkadaşlar hiç bilmediğim.
Şu ağaçları gönderelim, içinden geçsinler.
Arkadaşlar. Hediye hediye hediye. Çok fazla hediye.
Tamam arkadaşlar, bu dünyaya geçiyorum zaten baktık ona. Daha çok fazla şeyimiz var.
Arkadaşlar hemen bir daha
Bunları sonra bakarız. Şimdi kurabiye dünyamıza geçelim. Onu merak ediyorum. Arkadaşlar karşınızda kurabiye dünyası.
arkadaşlar bir patlatalım. Bir şey oluyor mu?
Patlatalım, evet. Şunu şöyle kafasına bir kar topu göndereceğim. Ne oldu? Bir şey ya, bunu beyaz yapacağım ben. Şöyle kafasını yapayım en azından sadece. Nasıl olacağını merak ediyorum.
Arkadaşlar ortada
Burada zamanı hızlandırabiliyormuşuz.
dandır bakalım bir.
Oha. Biraz hızlı olmadı mı?
Abi şimdi dar topu üstüne.
Heh.
Bir tane dar topu.
Ne oldu lan? İçinden geçtiler.
Dar topu bir şey olmuyormuş arkadaşlar.
Bunun kafasına 2-3 tane daha gönderdim. Yumruklarla kafası yok artık. Hayırlı uğurlu olsun. <laughs>
Hayır hayır hayal edin.
Şöyle yapıyorum. İçine de ay gönderelim şunu. İki yerine de ay gönderdim. Aylar gitti. Şöyle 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 kara delik şöyle.
Zarar delik arkadaşlar. Zarar gelmiyor. Taş taş.
Meteor küçük çıkan taşları gönderiyorum.
Arkadaşlar bunu da dördü.
Tamam arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle resetleyeyim ben.
Arkadaşlar yani like atıp abone olun. Ücretli çeşidi de yani like atıp abone olun. Bu kadar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ücretli.
Toprak'ın dediği gibi zaten şimdi ücretsiz. Ücretli olmadan hemen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Toprak da meteor taşı gönderiyor. Sonraki videolarımıza dur bir dakika.
Göndermek istiyorum.
Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmadıysanız like atabilirsiniz. Sonraki videolarımıza görüşmek üzere. Bildirim zilini açmayı unutmayın.
Taş. Taş.
Açarsanız da her video atışımızdan haberdar olursunuz. Abone olup like atarsanız ev, abone olursanız dünyanın üstüne isminizi yazacağım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.